Kim daha kıskanç?
Hande.
Evet, ben daha kıskancımdır. İsmail'in hiçbir kıskançlığını yaşamadım. Ama benim de çok azdır yani.
Ama hayır, bu şunla, ben de kıskancımdır ama Hande bana böyle bir ortam yaratmadı hiçbir zaman.
Demek ki İsmail bana yaratmış. <laughs> Şuradan bile kıskançlık yapıyormuşum.
Yok, ben de yaratmadım ama kim daha derseniz o.
Evet, aynen.
Ama öyle birbirimize hiç öyle bir dünyayı dar etmişliğimiz de yoktur yani.
Hiç öyle. Evet, aynen.
Kim daha fedakar?
Hande.
Benimdir herhalde.
Kim daha komik?
Hande.
Yok İsmail.
Ali'den önce en çok ona gülüyordum. Şimdi en çok Ali'ye gülüyorum ama o da bana gülüyordur herhalde.
Evet ama yani ikimiz de o zaman.
Kim daha alıngan?
İsmail.
Ben.
Ben.
Küserim.
Uzun sürer mi?
Yok.
Yok ama yani hiç anlayamazsınız neden küstüğünü.
Sonra ben de anlayamam ve dönerim.
Kim daha egolu?
Ben.
Evet.
Direkt söyledim.
<laughs> Evet.
Ben.
Evde öyle bir ego çatışması oluyor mu?
Yok.
Yok.
Ama dışarıda zaten tipim sert yani bir çekiniyor insanlar bana gelmeye.
Yaklaşırken.
Ben de yani ben de insanım sonuçta, ruh hallerim ters olabilir.